Yavrularım, bugün de size yine gelin gittiğim mahalleyi anlatacağım. Pazarcık mahallesini. Oraya gelin gittim ama yavrum, çok sevdiler beni. Allah'ım razı olsun. Ben de bütün büyükler, o zaman gittiğim zaman büyükler çoktu. Kayınvalideler çoktu yavrum. Yaşlılarımız o kadar çoktu ki. Geliyordu makinede, hani ben dikiş dikiyorum ya. Bir çarşamba teyzemiz vardı. Çarşambalı teyze, Hayriyan teyze. Hanım gelinim diye gelirdi. Yavrum sana da kıyamıyorum ama şu tülbentlerimin kenarını çek derdi. Anam Hayriyan teyze, o ne biçim laf, ben çekerim. Kimi sabahlık dikerdim o yaşlılara, kimi elbise dikerdim, kimi şalvarı çok severlerdi, şalvar dikerdim yavrum. Onda böyle o gelinlik zamanımda hep büyükleri itaatımla böyle zamanımız geldi geçti yavrum. Karşımızda kapımız iki taraflıydı. Bir aşağı kapımız vardı, aşağı sokağa açılan, bir de yukarı kapımız vardı, yukarı yola açılan. Yukarı yolda da bir nenemiz vardı, tam karşı karşıyaydık. Onun da gelini var, torunları var ama yavrum. İhtiyarı o kadar ben severdim, o kadar yaşlıları severdim ki tarif edemem ben size yavrularım. Ondan arada artık aradan ne kadar zaman geçiyorsa soğuk, önceki gibi banyo yok, bir şey yok yavrum. Evvelden hani tokaç taşlarımız oluyordu şöyle şöyle e, kare kare yavrum. O bir de bakardım ki kapılar böyle kıvık ya yavrum, görüküyor. Bir de bakardım ki suyu ısıtmış ihtiyarım. O tokaç taşının üstüne çıkmış. Böyle şey yaşlı ya, böyle iki kat aha böyle dururdu. Anam bakardım ki oraya çıkmış. O nasıl banyo yapar, nasıl yıkanacak gücü yetip de yavrum. Ben ona hemen bakardım. Allah'ım koşar giderdim. Anam teyze etme, sen nasıl yıkanacaksın derdim. Bunu ben yordum, yıkardım o tokaç taşının üstüne, şurada ocak yanıyor, su ısınıyor zaten. Anam bunu keselerdim, liflerdim, başını başını darardım, örerdim yavrum. Anam bir dua ederdi, bir dua ederdi bana, bir dua ederdi yavrum. O ihtiyar bak gelinleri var, torunları var ama kendi başına. Gücü de yıkanmasına, banyo yapmasına gücü de yetmiyor. Ben yetişiyordum oradan yavrum karşıdan. Onun hizmetini falan yapıyordum hemen karşı karşıya. Hemen geçerdim şeye. Geçerdim yavrum öbür komşu bir günde yavrum. Ondan soğan ayıt, yeşil soğanı ayıtlıyorum biliyor musunuz mu? Ondan yeşil soğanı ayıtlarken iki tane büyük komşumuz geldi. İsimlerini de söylemeyeyim de yavrum biri şey ben neyse içimde kalsın. Ondan sonra komşularımız geldi. Ben soğanları, yeşil soğanları ayıtladım ya. O üstünden çıkan, koparttığım yeşil soğanların da yine böyle temizledim, temiz altını üstünü koparttım. Onu da soğanların içine koydum. Bana büyükler, o teyzelerim ne dedi biliyor musun?
Gelin, gelin hanım gelinim dedi. Sen dedi çok çabuk ev sahibi olursun. Sen çok çabuk köşeyi dönersin yavrum. Maşallah şu soğanı ayıtlamana imrendim derdi. Esnaftan da bir şeyi zayi etmeyi kıyamazdım. Hiçbir şeyi zayi etmezdim yavrularım. Göreyim sizi, siz de zayi etmen. İdareli olun. Eşinizin getirdiği, harcadığı paraları düşünün azıcık. Onları idareli idareli harcayan yavrularım. Ondan sonra bir aşağıda Hayriyan teyzemiz vardı. Anam nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Bir de kalkardım ki aman kimin banyosu vardı ki hiç kimse, benim de yoktu ya yavrum. Bulaşık yıkamaya bir lavabom yoktu. Lavabo yoktu. O bulaşıklarımı kapının önündeki şu küçücük taşta yıkardım yavrum. Aşağıda olursak hayatta yıkıyordum. Yukarıda olursak yavrum o kapının önünde yıkıyordum yavrularım. Bir halimizi görseydiniz şimdi de maşallah ev ocak serilmeden derilmeden A'dan Z'ye hiçbir hiçbir eksikleri olmadan evleniyorlar ama geçim yok. Anlaşamıyorlar. Ben bazen diyorum ki yavrum rahatlık mı batıyor bu gençlerimize? Rahatlık mı batıyor? Şu rahatlığa bak, buldukları önünde, bulmadıkları arkalarında yavrum. A'dan Z'ye dört dörtlük birer gelinler ama şeyleri yok, mutlulukları yok. Biz de anam en küçücük bir şeyden mutlu olurdum. Bir şöyle iki, iki taraflı sepetler vardı. Üstünde de şöylece kollarını takmaya şeyleri vardı. Tutma yeri biliyor musun? Oraya adamcağız, yaşlı bir amcamız vardı. Takardı koluna. İşte tas, tabak, melamin o zaman porselen porselen de melamin tabaklar falan. Giderdim yavrum. Ondan beğenirdim, param neye yeterse bir de eskilerinden falan da alıyordu o adamcağızı. Öldü, ölmüştür gerçi, nur içinde yatsın, duruyorsa işini gücünü rast getirsin. Oradan giderdim, ya eski bir şey verirdim ya para verirdim. Melamin tabak, ha şöyle şöyle iki üç tane param neye yeterse alıyordum ya. Evvelden dolap baca neredeydi? Üst üstüne olan bilenler bilir. Üst üstüne olan raflar var ya yavrum şu duvarda. Duvarda olan raflar. O raflara yavrum, anam o aldığım melamin tabakları nereye koyacağımı şaşırıyordum. Aman bir seviniyordum, bir seviniyordum ki yavrum. Allah'ım aha tabağım oldu, şunum oldu, bunum oldu diye. Ondan o şeylere yavrum böyle örtüler dikerdim o raflara, işlerdim temiz temiz, görünümü güzel olsun. Şöyle bir baktığın zaman için açılsın. Anam örterdim, ör, güzel güzel, tertemiz. O tabaklarımı dizerdim yavrum.
Böyle gençliğimiz geçti. Böyle ama yine de şükrede, şükrede, şükrede bir olurdum. Gelirdim dikiş diktiğim için yavrularım şeye gelirlerdi bana dikiş diktirmeyi, işte öğretmenlerden gelirdi. Hani herkes biliyor, tanınıyordu mu artık şey diyordu. Ondan arkadaşlarımdan gelirlerdi biliyorsunuz mu yavrularım? Dikiş getirirlerdi. Biraz bayırdı böyle küçücük küçücük taşlarına basa basa geliyordu sokaklarda. Şimdi de dümdüz yollar oldu oralar. Allah'ım ya Rabbim onlar gelirdi içe <sighs> nefesten. Anam ne oldunuz derdim. Anam Müfide Hanım sen burada nasıl oturuyorsun etme. Sen burada sana kıyamı yok. Niye buralarda böyle oturuyorsun? Onun öyle diyenlere böyle canım sıkılıyor. Niye öyle söylüyorsunuz derdim. Elhamdülillah sonsuz şükürler olsun. Kira vermiyor, bir şeyi etmiyor. Bak güzel güzel yapıyorum, ediyorum, oturuyorum burada. Yok anam ben mutluyum, ben evimden de mutluyum, her şeyimden de mutluyum ben. Niye öyle söylüyorsunuz derdim ben, biliyorsunuz mu yavrum? Böyle günlerim geçti. Böyle dikiş dike dike her şey yap, her şey elimden gelmeyen hiçbir şey yok. Yaptım, ettim, büyüklerimizin duasını aldım yavrularım. Çok da mutlu olarak günlerim geçti yavrum. Allah da bak şimdi ne oldu şükrettiğimden Allah bu günlere getirdi. Ya Rabbim şu günlerime bak bir yavrum. Banyomuz var, çamaşırı atıyorsun, yıkanıyorsun, elektrik süpürgemiz var. Allah'ıma hamdolsun. Nerelerden nerelere getirdi. Azının kıymetini bilmeyen çoğunun kıymetini hiç bilmez. Azın daha geliri çok olur, rızkı şeyi bol olur azın. Ama çoğu şu elden verir Allah, şu elden alır. Aza şükredeceksiniz, aza. Aza şükredin yavrularım. Gözünüzü sever teyzeniz. Size daha çok anlatacak işlerim var. Çok, çok yaşadıklarım var. Yine birini anlatıyorum, birini söylüyorum, birini söyleyemiyorum. Yavrum kafamdan gidiyor. Gözünüzü severim. Yavrularım, siz de benim gibi aza şükredin. Evinizin, ocağınızın, eşinizin, çocuklarınızın kıymetini bilin. Güzel güzel mutlu olarak zamanınızı geçirin. Yükseklere bakıp imrenmen. Senden aşağılara bakıp onlardan örnek alın. Tamam mı yavrularım? Kurban olurum sizi veren Allah'a. Allah'a emanet olun. Ben de şimdi bu kadar. Başka şeylerim de var da uzun olur diye söylemiyorum. Tamam mı? Hadi öpüldünüz. Ha.